Selamun aleyküm, merhabalar değerli takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Aysma'nın elinde tutmuş olduğu şu AdanaKebap, Adanalı kebap, bir de mini pideler var.
Kebap ve mini pide.
Bunları ben BİM'den aldım. Mini pideleri seksen dokuz liraya aldım. Adana kebabı da yüz doksan dokuz lira iki porsiyon denemek için aldım sizler için. Isıt ye diyor. Bunu direkt büyük bir ihtimal herhalde mikrodalgada ısıtıp yiyeceğiz.
Pişmiş. Evet.
Bir tadına bakacağız. Hatta şurada pişirme önerileri vardır bunun. Servis önerisi ne demiş? Vakumlu poşetlerden çıkartalım. Sonra uygun bir tabakta üç dakika mikrodalga fırında ısıtalım diyor. Ha, ısıtalım tüketelim diyor. Şimdi bunu açıp içini de görelim değil mi?
Evet.
Ben açacağım.
Açalım mı?
Ben açabilir miyim? Ama siz dağıtırsınız belki.
Evet. Açma baba.
Bak şöyle yapalım.
Biz ben çekeyim mi?
Bak şöyle.
Ben çekeyim mi?
Bu. Dur kızım dur. Bebeğim dur. Heh. Şöyle kameramızı ayarlayalım. Heh. Şunu kenara al pideleri önce. Aha. Kamera intihar etti. Ya şu üç ayaktan bir tane güzel bir şey alamadık. Bu da kaygan burası ha.
E, annem burayı bezle sildi çünkü ekmek kırıntıları vardı galiba.
Evet, annen silince burası kayganlaştı. Ayarlayalım kameranın açısını şöyle. Evet. Şöyle önüne şunu koyarsak ne olur? Yok. Kamera açısından değil ya.
Ver ben tutayım.
Kayganlık. Neden burası böyle kaygan? Bir saniye. Evet değerli arkadaşlar, nihayet üç ayağı durdurabildik. Şimdi ben bunu bir şöyle yandan Bismillah diyelim. Açalım bakalım nasıl açılıyor. Şuradan herhalde açılıyor büyük bir ihtimal.
Şu.
Evet. Bunlarca yırtalım mı yoksa? <laughs>
Yurt. Yurt.
Yırtma ya da.
Vallahi.
Yurt.
Evet. Ta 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 tan. Bakalım ne çıkacak içinden. Bismillah dedik. Ters tut değildir inşallah. He.
Aa.
Şöyle bir şey çıktı.
Ha, lavaşıyla beraber.
Al bakayım. Bir saniye. Şu kutuyu al. Evet değerli arkadaşlar, bakın şöyle lavaşıyla beraber iki porsiyondan bahsediyor bu.
İki tane.
Bunu var ya bir tabağa koyacağız.
E, mikro üç dakika.
Mikrodalgada sekiz dakika mı üç dakika mı?
Bir şey söyleyeceğim.
üç dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bir saniye tabak alıp geleyim. Söyle kızım.
Bak bunu bence aile olarak böyle doğrayıp keselim.
Veya ve arkadaşlar fırında beş dakika yüksek, yüz seksen derecede pişirebilirsiniz.
Hayır, bunu tadacağız, hep beraber yiyeceğiz. Aslında fırına mı koysak?
Bilmiyorum, tavada da pişirebiliyormuş.
Dur. O zaman bize bir tane büyük servis tabağı verir misin? Bunun içine koyalım.
Mikrodalgada üç dakika ısıtacağız.
Mikrodalgada üç dakikada ısıtacakmışız. Bu arada pideler fırına mı verilmesi gerekiyor?
E fırına vereceksiniz pideleri, fırın, pide ile birlikte fırına verin bence.
Valla benim gözler görmüyor bunu. Eylül Hanım bunu bir oku bakalım. Fırına mı vereceğiz?
Nereye? Dondurulmuş kıymalı mini he, it, He, e, hazırlama önerili fırınınızı iki yüz elli dereceye e, dereceye ayarlayınız ve bu ısıyı alıncaya kadar bekleyiniz. Pidelerinizi ambalajlarını çıkardıktan
Hanım bana kızsın mı? Hanımın şeyini göstereyim. Bir saniye arkadaşlar. Fırına veremeyeceğiz. Neden? Bakın şimdi bak. Bizim fırın var ya, fırın değil. Mutfak dolabı gibi bak. İçinde ne ararsan var. Kiler bak buyur. İçinde ne ararsan şimdi bunları boşaltmak yarım saat sürecek.
sonra çözülmesini bek beklemeden fırın tepsisine yerleştirin.
Aa, neyse dur boşaltalım burayı. Evet değerli arkadaşlar, fırını boşalttık. Bakın şöyle.
Evet arkadaşlar, iki dakikada boşaldı yani.
Fırınımız artık boş. Evet. Ya iki dakika. Ee, şimdi buraya pidelerimizi dizeceğiz.
Hı hı. Evet
Evet.
Ben de ben
arkadaşlar.
Hadi bakalım.
de diyeceğim.
Bir tane ama elini yıkayacaksın bak dolayısıyla, tamam mı? Bize şimdi dizmek bir statü meselesi bunu.
Elim.
<laughs>
Bir de bir açabilirsek.
Keselim de keseyim.
Arkadaş ben var ya her zaman bu mücadele etmekten bıktım ya.
Arkadaşlar ben bıçak
Heh, açtım açtım tamam. Nihayet. Sakarsın diyeceksin ama <laughs> sen diyemedin değil mi o zaman?
Ver ben.
Evet al gel hadi. Bak şöyle arkadaşlar pideler. Donmuş minyatür.
minyatür.
Ben de göstereyim.
Koyalım Aysma. Ha, sen de göster aman geri kalma. Hadi yavrum diz. Yani illa gösteririz biz. Heh. Aha kazık gibi ya. Sen oradan içinden alsana.
Evet, bazıları e, donmuş.
Hı hı.
Bakar mısınız?
Yani seksen dokuz lira bu.
Niye?
Bence iyi.
Vallahi bilmiyorum içindeki kıyma nasıl acaba da şöyle koyalım.
Elim dondu ya.
Tamam sen elleme o zaman. Ellerini yıkaman lazım ama.
Buz parçaları.
Ne? Yeşil benim.
Evet. Şimdi bak. Bunu fırına verdikten sonra pişmesine yakın üzerlerine tereyağı süreceğiz değil mi?
Evet, evet, piştikten sonra tereyağı süreceğiz.
Piştikten sonra. Ha, tamam. Şimdi diğer tepsiyi de ayarlayalım. Ona da şeylerimizi koyalım.
Aha.
Ee, Adana kebaplarını.
Evet. Kebaplı.
Bu arada fırını unuttum. iki yüz elli derece mi demişti?
Evet.
Şöyle bakalım.
Sen olsam bir sana. İkili.
Aysma.
Şimdi kebapta e, yüz seksen derece. Kebap yüz seksen derece.
Fark etmez. Onu beş dakika, üç dakika. Heh. Kebabımızı da açalım. Şimdi şöyle.
Yapsan ya ya.
Ben bir bıçak alıp geliyorum.
Lo lo lo. Ne?
AdanaKebap, acele cevap. O da çıkarsa buradan.
<laughs>
İlle bir şey engel olacak yani.
Adana çıkmıyor.
Çıkacak, çıkacak. Hı, şöyle.
Ne?
Adana'mızı ortaya koyduk pidelerle beraber. Ayrılıyor mu bu?
Galiba.
Ya pişerken kendi ayrılsın ha. Yok kırılıyor böyle.
Bilmiyorum. Evet, kırılır.
Ha.
Tamam.
Şimdi değerli arkadaşlar, ver Eylül bana. Şöyle pidelerimizi dizdik. O poşetleri çöpe atar mısın Eylül'cüğüm? Kutuyu da dahil olmak üzere. Şu kebap kutusunu da. Aysima sen de onu çöpe at. Hadi bakayım. Evet değerli arkadaşlar, biz şimdi bunları fırına verelim. Bunlar piştikten sonra hatta şunları tereyağından yağlarken de açalım tekrar Kayda geçelim. Onu da görün. Ondan sonra servis edelim. Hep beraber Allah nasip ederse yiyelim.
Yiyelim.
Heh. Tadına bakalım nasıl, lezzetli mi değil mi? Size bu konuda, yani sizlere bu konudaki yorumlarımızı bildirelim.
Evet.
Evet değerli arkadaşlar, şöyle fırına atmıştım. Hala pişmeye devam ediyorlar. Bu arada çocuklar şöyle noodle da istediler. Onlara da şöyle suyun kaynamasını bekliyorum. Noodle yapacağım. Evet değerli arkadaşlar, Adana kebabımız şöyle çıktı. Canavar gibi. Eylül Hanım şunu aç. Şunu aç. Tereyağımız var orada. Şöyle bir saniye. Buradan şöyle bir çatal alayım. Çatalımızı aldık. Şöyle bakın. Buna da tereyağı süreceğiz. Şöyle tereyağımızı aldık.
E? Fazla olmadı mı?
Fazla oldu. Tut.
Daha da fazla.
Birazını da şeye süreriz canım. Dur. Ekmeğine de şöyle güzel. Hmm. Servise hazır. Şöyle tereyağlı güzel bir Adana. Bunu şöyle dörde böleceğiz ortadan. Anlaşıldı mı bey hanımlar? Evet arkadaşlar, Adana'mız çıktı. Hazır. Bak nasıl parlıyor. Yağlı güreşçi gibi. Bu arada pidelerimiz de kızarmak üzere.
Pidemiz.
Onlar da kızarınca onları da çıkaracağım. Bir, bir iki dakika daha. Evet, bir iki dakika daha kalsın o.
Dur çıkartayım.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi fırından pidelerimizi çıkardık.
Pidelerimiz çıktı.
Mini pideler şöyle. Bakın güzelce kızardılar.
Ben alacağım.
Aysima gel. Tam Aysima ile beraber yağlayacağız bak şöyle. Kızım bak şu kenarlarına yağ sürmemiz lazım. Elin yanar, çok sıcak ama. Bak benim bile elim yanıyor bak, gördün mü sıcaklıktan?
Cosluyor.
Bir dakika. Mini mini pideler.
Aa, birisi şuraya attı.
Şunlar şöyle kadar olsun.
Altına gitti, eriyor.
Şöyle üstüne koyduk. Evet değerli arkadaşlar, şimdi şöyle hazır. Sofrada görüşürüz artık.
Evet.
Tadımda. Hadi bakalım. Evet değerli arkadaşlar, servisimi yaptım şöyle. Herkese yarım düştü. Yani dubleymiş zaten Adana. Şöyle hanımınki. iki tane de pide. Yani on tane pide vardı. Biz dört kişilik aile olduğumuz için ikişer tane.
Burada iki tane.
İki tane de orada arttı. Onlar da yemek isterse çocuklar yerler. Şimdi önce kim tadacak?
Ben.
Ben.
Bir saniye karar verin.
Ben.
Tamam. Eylül sen Adana'yı tat, tat önce. Hadi bakalım. Önce Adana'nın sarmadan sadece etinden ye bence. Önce bir etinin tadına bak. Ekmeği zaten yiyorsun sonra. Al bıçakla kes bence. Heh.
Tamam.
Yani kamera arkası olsa Eylül hadi diye gömerdi. <laughs> Şimdi kibarlık yapıyor. Hadi bakalım. Ha.
Hmm.
Sen tat. Özlem Hanım sen de.
Ben yemeyeceğim ben.
Evet Aysima sen de tatman lazım.
Ama sıra sende ya.
Görüş bildireceksin.
Arkadaşlar tadı çok güzel.
Ben sonra tadacağım ilk anne.
Güzel mi?
Çok güzel.
Yani yüz doksan dokuz lira, iki yüz lira duble.
Ama ona değmez.
Duble Adana. Niye değmez?
Ha, duble mi? O zaman değer.
Duble. Nasıl değmez? Özlem Hanım tadı nasıl?
Hmm, güzelmiş.
Güzel.
Evet, tadı
Ben beğendim.
Eylül Hanım, şey Aysima sen de bak.
güzel. Ama birazcık şey acı.
Ya Adana acılı olur.
Adana'ya. Hı hı, çok güzel.
Şimdi pide şey pidelere bakacağız şimdi.
Atak. Ay çok güzel annem.
Evet. Özlem Hanım pideyi tadar mısın lütfen?
Bence de.
Önce hanıma tattırdık. Tadını alamadım da iki üç tane.
Hmm, hmm.
Güzel mi harbiden?
Arkadaşlar şimdi
Güzel.
Hadi
benim
Aa sıcak ama.
Eylül sen de sıcak tabii.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur yavrum.
bunu görmedim ki.
Sen ye onu. Evet Aysım.
E çok güzelmiş.
Ye yavrucuğum ha.
Ne?
Aysima beğendi.
<laughs>
Vallahi demek ki Adana'sı güzel.
Hı.
Güzel.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de bir şöyle bir Rahman'ın izniyle.
Kesme anne, ben böyle yerim.
Tamam ben bir parça alayım yeter oradan. Dur şimdi. Hadi bismillah şöyle.
Hiç acısı yok.
Bismillah.
Arkadaşlar bu da çok güzel.
Vallahi harbiden
Evet lezzetli.
yani Nazilli'deki restoranlarda yediğim Adanalarla aynı.
Aynen.
Ve daha güzel lezzetli.
Daha güzel bence de.
Arkadaşlar ben pideyi çok beğendim. Bir de çok güzel.
Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben bunu tatmadım.
Arkadaşlar vallahi parasına değer. iki yüz lira duble. Onu da tat bakayım. Bir de pideden tadalım.
Arkadaşlar buna da değer zaten, evet, seksen
Pide de güzel.
Pideyi kurutmamışım değil mi yaparken?
dokuz lira. Çıtır çıtır.
Valla pide de fiyatına göre iyi. seksen dokuz lira.
Değer.
on tane.
Bak şurası kuruyor ama orta tarafı çok güzel.
Hmm.
Evet.
Hamuru biraz şey.
Hmm, kurabiye hamuru gibi.
Kurabiye hamuru gibi.
Sert.
Evet. Çok sert.
Ucu sert sadece şurası.
Yani bizim Aydın'ın pidesine benzemiyor.
Ama şurası çok yumuşak.
Burası çok sert.
Evet orasını sen yeme, sen ortasını ye ama çok güzel.
Ama yenir mi?
Yedim.
Yenir. Yalnız üzerindeki kıyma değil gibi soya kıymasına benziyor.
Yenir. Hayır.
Çok
Bak.
Kıyma.
güzelmiş.
Bak.
Hayır kıyma.
Değil mi? Emin misin?
Evet.
Tamam.
Ama evet garip bir tadı var. Kıymanın tadı böyle değil.
Evet değerli arkadaşlar.
Hayır kıyma.
Alacak arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Evet Aysima.
Bay bay.
Kanalımız.
Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Yorumda yazın ki bir de bildirimler için e, yeni videolardan haberdar olun.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Tam, tam şöyle beğeni tuşu var şöyle.
Evet lütfen hadi beğeni tuşuna basın.
Oraya basmayı unutmayın.
Hadi bay bay.